Herkese merhaba arkadaşlar, ben Orhan. Bugün size toplumumuzda da oldukça yaygın olan bir rahatsızlıktan bahsedeceğim. Evet, hemen başlayalım. Deri vücudumuzu örten en büyük organdır. Derinin görevi vücut ısısını ayarlamak, gaz alışverişi yaparak solunuma, terleyerek boşaltıma yardımcı olmaktır. Deri vücudu ayrıca dış etkilerden ve etkenlerden korumaktadır. Aynı zamanda bağışıklık süreçleriyle de ilgilidir ve metabolik fonksiyonlara sahiptir. Deri hastalıklarına kısaca değindikten sonra sanırım egzamanın tanımına geçebiliriz.
Egzama nedir? Egzama diğer bir adıyla atopik dermatit, yani çeşitli nedenlerle ortaya çıkabilen ve kızarıklık, kaşıntı, şişlik, veziküller gibi belirtilerle kendini gösteren bir cilt hastalığıdır. Toplumda sık rastlanan cilt hastalıklarından biridir. Kesin olarak bilinmese de alerji ve stresle tetiklendiği düşünülmektedir.
Egzamanın belirtileri türlerine göre değişiklikler gösterebilir. Egzamanın en temel belirtileri kızarıklık ve yoğunluğuna göre değişen kaşıntıdır. Kuruluğa bağlı olarak pullanma, döküntü ve çatlak da görülebilir. Bu sebeple tahrişe neden olmamak için cildin kaşınmaması ve yeteri kadar nemlendirilmesi gerekir. Yaş ve cinsiyetten bağımsız gelişen egzamanın genellikle çocukluk çağında başladığı gözlemlendiği gibi yetişkinlik döneminde başlayan vakalarda mevcuttur. Genellikle el ve ayaklarda görülen egzama cildin başka bölümlerinde de görülebilmektedir. Egzama tedavisi mümkün ve kolay bir hastalıktır. Ancak tedaviyi geciktirmemek gerekir. Çünkü egzama belirtileri gösteren bir ciltte cilt bütünlüğünde bazen çatlaklar oluşabilir ve akabinde bakteriler cilde girip enfeksiyon oluşmasına sebep olabilir. Cevabı en çok merak edilen sorulardan biri de
Egzama bulaşıcı mıdır sorusudur.
Ancak bu noktada korkulmasına gerek yoktur. Cilt yüzeyinde oluşan ve görünümü rahatsız edici olan bu hastalık bulaşıcı değildir. Gelelim nasıl tedavi edileceğine.
Egzama nasıl tedavi edilir?
Egzamayı ortaya çıkaran alerjen madde, stres gibi net bir sorun varsa öncelikle bunlar ortadan kaldırılmalıdır. Kimyasal maddeleri, kozmetik ürünlerini ve ciltle teması olan her türlü temizlik ürününü dikkatli kullanmak gerekmektedir. Günlük hayatta kullanılacak ürünlerin egzama için uygun olmamasına dikkat edilmelidir. Bunların dışında egzamanın oluşmasını engelleyen ya da oluştuktan sonra hastalığı tamamen yok etmeye yönelik bir tedavi bulunmamaktadır. Ancak bu şu ana kadar modern tıp ile tamamıyla çözülememiş bir hastalıktır. Çeşitli kremler ile tedavi etmeye çalışırken yan etkilerinden kaynaklı olarak farklı sorunlara gebe kalan bu tedavi yöntemi artık gerçekten ilaç sektörü için tasarlanmış. İyileşmeler görülse dahi asıl sorunun sağlıklı beslenmeme ve asidik beslenme yapıları ile yakından ilişkisi ve alakası olduğunu bilmenizi isterim. Bundan sonrasında bilimsel etkisi kanıtlanmış ve Çok ciddi olumlu geri dönüşler aldığımız bentonit kilinden size tekrar bahsetmek istiyorum.
Cilt hastalıklarının genelinde vücudumuzdaki zararlı maddelerin büyük bir rolü vardır. Artık bu maddelere her yerden maruz kalıyoruz. Bu maddeler vücudumuzda o kadar artıyor ki besinlerimizden, içimize çektiğimiz havadan, bulunduğumuz yerlerden her an vücudumuzda yer ediniyorlar.
Bunların sonucunda sağlıklı beslenmeyen ve sürekli strese maruz kalan bedenimiz, organlarımız gerekli şekilde görevlerini yerine getiremediklerinden dolayı vücutta bu duruma başka tepkiler veriyor. Karaciğer ve bağırsak yoluyla atamadığı bu zararlı maddeleri cilt yoluyla derideki gözenekleri kullanarak dışarı atmaya çalışırken bu zararlı maddelerin çıkarılmaya çalışıldığı yerde cilt hastalıkları meydana getiriyor. Bentonit ve lokal peloterapi kremle cildinizde oluşan deri hastalıkları ve egzamalara son verebilirsiniz. Çünkü bentonit negatif iyon özelliğiyle pozitif iyon yüklü olan ağır metal, toksin, virüs, kimyasal, radyasyon ve zararlı patojenleri bir mıknatıs gibi kendine çekip bünyesinde hapsederek vücuttan doğal yollarla dışarıya atar. Vücudu detoksifiye ederek tabiri caizse fabrika ayarlarına döndürür. Bu sayede cilt hastalıklarından kurtulmak kolaylaşır. Lokal peloterapi krem ise cilde lapa olarak uygulanır ve streç filmle sarılarak en az 2 saat bekletilir ve kurumaması sağlanır. Bu şekilde zarar görmüş olan cildin üzerindeki zararlı maddeleri kendi bünyesine çeker ve temizler. Sonuçlar karşısında gerçekten hastalıktan kurtulanların memnuniyetiyle karşılaşmaktayız. Hayatınızın her anında bentonit kilini kullanarak vücudunuzu bu maddelerden uzak tutabilir, karaciğer ve bağırsaklarınıza görevlerini yerine getirmeleri için yardımda bulunmuş olursunuz. Bu bilgilerden sonra tavsiyem egzamanızı hayatınızdan çıkarmanız için bentonit kullanmanız olacaktır. Evet, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla insana fayda sağlamak için videomu beğenmeyi, ihtiyacı olan tüm kişilerle paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ürünlere ulaşmak isteyenler için gerekli linkleri açıklama kısmında bırakıyor olacağım. Ben Orhan, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.